BayKripto kanalından hepinize merhaba dostlarım. Videomuza geçmeden önce yeni etkinliklerden haberdar olmak için buradaki Telegram kanalımıza katılarak duyurular kısmından bakabilir. Aynı zamanda sorularınız varsa da chat kanalımızda bizlere sorabilirsiniz. Ben ve adminlerim sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Şimdi etkinliğimize geçelim. Etkinliğimiz BITGET borsası ile ilgili. BITGET borsası yeni bir etkinlik başlattı. Yeni listeleme, yeni listelemesi olan coin olan F I U'nun U S D T etkinliği arkadaşlar. Bu işlem çiftinde eğer, e, yüz dolarlık bir alsat yaparsak, spot ticareti yaparsak on dolar U S D T kazanacağız arkadaşlar. Ve referans da kasabilirsiniz bununla ilgili. Yalnız maksimum on referansınız olabilir. Haberiniz olsun. Şimdi bu etkinliğe nasıl katılacağız? Ondan biraz bahsedelim. Şurada Join Now butonu var. Buna bastık. Buna bastıktan sonra hemen size kayıt ekranı gelecek. Tabii ki de sizin daha önceden oturum açmanız gerekiyor arkadaşlarım. Bakın burada kayıtlı buton, kayıtlı yazısı yazıyor, görüyorsunuz. Bundan sonra geriye bastıktan sonra artık etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Peki bundan sonra ne yapacağım? yüz dolarlık bir işlem hacmi yaratacaksınız. Ee, bundan sonrasında da yapacağınız hiçbir şey yok. Referans linkinizi nasıl paylaşırım diye soruyorsanız da hemen şöyle, e, referans linkinizi paylaşabileceğiniz kısmı gelelim. Bakın şuradan profile bastım. Hesap bilgileri kısmına geçtim. Buna bastıktan sonra referral program diyor, bakın gördünüz mü? Buna basıyorsunuz, yönlendirme programına. Buradan kendi linkinizi arkadaşlarınızla şuradan kopyalayıp paylaşabilirsiniz ve on kişiye kadar paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Videomuz bu kadar. Bu anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve tekrardan söylüyorum, sorularınız için de Telegram kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. İyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.